Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Hades'in ikinci bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Umarım mikrofona bir tane filtre yaptım. Yani umarım sesim net bir şekilde geliyordur, bir sıkıntı yoktur. Ben de vallahi videoyu yaptıktan sonra anca izleyeceğim. O zaman fikrim olacak. En son bildiğiniz gibi oyun bir roguelite olduğu için ölmüştük. Bir önceki bölümün sonunda tekrardan gördüğünüz gibi evimize doğduk. Buradan bakalım tekrardan devam edeceğiz. Bizi neler bekliyor, ne olacak, ne bitecek. Yani hiçbir fikrim yok. Bakalım hayırlısı neler olacak. Fazla da söz uzatmayalım. Hemen başlayalım. Şimdi bu
No way.
evde dövüş yok.
I do not think so, boy.
Aa, biz evdeyiz. Bu kim lan?
Back already.
Henüz döndü. Ne bu?
Welcome to the House of Hades, or wait, I know you.
Hades, evine hoş geldiniz. Aa, burada bekleyin. Sizi biliyorum.
Guess that means you died out there, huh?
Sanırım bu arada öldüğün anlamına mı geliyor?
Well, don't be sad, though. Pretty much everybody dies sometime.
Yapma ama yapma, üzülme. Hemen hemen herkes bazen ölür. Aynen, zaten hepimiz bazen ölüyoruz arkadaşlar. Yani siz de biliyorsunuz.
Some of us more than others.
Aramızda ölmeyen var mı? Yani bak bunların da hepsi ölü. Hepsi ölmüş. Köpüş.
There's a good boy.
Oo, köpeği sevebiliyoruz.
Cease bothering the dog.
Köpeği rahatsız etmeyi bırakın. Köpeği rahatsız etmiyorum efendim. Alt tarafı köpeği sevdik, tamam mı aman. Bu bizim babamız mı?
Stupid boy.
Aynen babamız. Aptal çocuk, sana söyledim.
I told you nobody gets out of here, whether alive or dead.
Canlı ya da ölü. Buradan kimse çıkamaz. Yine de alanımı aranın ahlaksızlık nasıldı?
Though how was your wanton ransacking of my domain?
Dur şu şapkamızı düzeltelim.
Greetings, Father. Your ransacking was a delight, thank you for asking.
Selamlar peder. <laughs> Araman bir zevkti. Sorduğun için teşekkürler.
So I'll just be on my way again.
Yani yine yoluma gideceğim. Ve yine kaçmaya devam edeceğiz. Çalışacağız.
Be on your way indeed.
Yolda olun.
What do I care?
Gerçekten ne umurumda, yüzeye asla ulaşamayacaksın.
You shall never reach the surface.
Git kendin gör. Evet, asla yüzeye ulaşamayacağımızı söylüyor.
Can't do that here.
Evet, evde dövüş yok.
You've returned.
Bakalım yüzeye ulaşabilecek miyiz? Kilitli. Bu ne?
Good to see you, lad, despite the circumstances.
Koşullarına rağmen seni görmek güzel evlat.
Remember your training out there. The pain of death is but another obstacle.
Dışarıdaki eğitimini hatırlayın. Ölümün acısı başka bir engeldir.
And fear is for the weak.
Ve korku zayıflar içindir.
Take care, Achilles.
Kendine iyi bak Arselius. Arselius. Bu isimler size mutlaka tanıdık geliyor olabilir. Arselius, Hades, Thor mesela, Kratos. Bunlar hep Yunan mitolojisinin eserleri.
The House of Hades, that dark and lavishly appointed lair of the underworld's king, is home not just to him, but to his willful progeny.
Hades evi, yeraltı krallığının karanlık ve cömert döşenmiş bir sığınağı sadece onun değil, aynı zamanda kasıtlı soyunun da yuvasıdır. Yani bütün tanrıların yuvası.
You know I can hear you, old man.
Seviyor yaşlı adam. Yaşlı adam nerede? Bu mu?
Not as comfy as it looks.
Bu kadar rahat değil. Şimdi ne yapıyoruz biz?
Evet. Oo, böyle gidebiliyoruz. Güzel.
If I sit down, I won't want to get back up.
Otursam. Oturursam otur. Otur abi o zaman. Şimdi biz buradan nasıl gideceğiz? Bu taraftan mı gideceğiz? Dur bakalım.
You have come home.
Eve geldin. Evet, eve geldim.
Do not despair, child. Such setbacks are inevitable and may be overcome with effort and with time.
NYX. Umutsuzluğa kapılma evlat. Bu tür aksaklıklar kaçınılmazdır ve çabanına zamanla ulaşabilecek.
You made contact with the goddess Athena. She shall be true to her word.
Tanrıça Athena ile bağlantı kurdunuz. Sözüne sadık kalacak.
I believe it, Nyx.
Buna inanıyorum NYX.
I'm grateful that you put us in contact.
Bizi temasa geçirdiğin için minnettarım.
I know you took a considerable risk in reaching out.
Uğraşırken büyük bir risk aldığını biliyorum.
The risk is not to me.
Risk benim için değil.
I expected the Olympians would involve themselves in this eventually.
Olimpiyatçıların er ya da geç bu işe katılmasını bekliyorum. Onlara bildiklerinin fazlasını açıklamayın.
Reveal to them no more than they already know.
Anlaşıldı mı?
Are we understood?
Yes, we are.
Peki.
Then go.
Biz işbirliği yapıyoruz abi. Büyük ihtimalle bizim babamızı kimse sevmiyor.
No time to rest.
Dinlenecek zamanım yok. Evet, evden kaçmamız lazım. Bizim babamızı kimse sevmiyor abi. Biz cümbür cemaat kaçmaya çalışıyoruz. Bizim amacımız o. Buradan gidelim bakalım. Gerçi cümbür cemaat de bir tek ben kaçmak istiyorum da herkes beni destekliyor.
Hey, room, I'm back.
Güçlenmek için aynayı kullanın. Burası benim odam mı? Wow, Hades'in odası. Nice.
Night and darkness guide me.
Gece ve karanlık. Wow. Gölge varlığı. Şimdi bunlar ne boka yarıyor diyor. Önemli olan bunlar. Düşmanlar arkadan vururken bonus saldırı, özel hasar ve rütbe başına %10. Ha, oradan açıldıkları yükleyin. Her sıra için bir. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu lazım bize. Bu lazım abi. Bir de buna verelim. Bu ne boka yarar bilmiyorum. Yetenekli ikiden iki yeteneği içinde gizli. Ha, açamıyoruz.
Need more of those keys.
Anahtar, daha fazla anahtara ihtiyacımız var. Okey. Bunları zaten hiçbir şey yapamıyoruz.
There.
Tamam, bir şey yapamıyoruz herhalde ya. Tekrar yansıtmanın anlamı yok. Yalnız abi efektler çok güzel ya.
Not even tired, thanks.
Yorgun bile değilim. Tanrı ya.
The bedchambers of Prince Zagreus lie in a perpetual state of utter disarray, despite his lord and master of the house repeatedly insisting that he picked everything up.
Prens Zagreus'un yatak odaları. Rabbim ve Emin Efendileri sürekli olarak her şeyi toplaması konusunda ısrar etmesine rağmen sürekli bir kargaşa içinde yatıyor.
Oh, come on, it's not that bad, is it?
Köpek. Hadi ama o kadar kötü değil. Nasıl kötü değil? Bok götürüyor lan. Burada yatılır mı oğlum? İnsan yatar mı oğlum? Gençler bu arada umarım videodan eğleniyorsunuzdur. Yani ben oynarken cidden çok eğleniyorum.
Okay.
Siz de inşallah sıkılmıyorsunuzdur.
I can escape through that pink window there.
Şimdi Bunlar bizim silahlarımız. Mesela roguelite olduğu için bir tane silah alacağız ve o oyuna o şekilde devam edeceğiz.
Empty for now.
Şu an hiçbir bokumuz yok. Aa! Gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz yok. Bir silah kilidi açmak istemiyorum mesela. Ben bunu açmak istemiyorum mesela abi. İyi, açayım hadi.
There we go.
Hadi açayım.
Cold Heart, the Heart Seeker. Let's deal with death.
Bir silah kilidi açıldı.
Psst, over here.
Şşt.
What the?
Ne? Ha, bu da bizim zımbırtımız.
That's the spirit. Wow.
Oğlum bu kötü. Bu ne oğlum? Benim şeyim daha güzeldi.
Nice place you got here, boyo.
Burada güzel bir yerim var oğlum.
Name's Skelly, how's it going? But enough with the small talk already.
Adım Seri, nasıl gidiyor?
I'm here to do a job.
Ama şimdilik küçük bir konuşma yeter.
So let me have it.
Bir iş yapmak için buradayım.
Give me everything you got.
Oraya salınma. Sahip olduğun her şeyi ver.
I don't remember having you on payroll, mate.
Senin maaş patronun olduğunu hatırlamıyorum dostum.
Who's your supervisor?
<laughs>
<laughs> Oh, I'm not about to rat my sources, pal.
Oho, kaynaklarım senin üzerindeyim dostum.
Just try and beat it out of me.
Sadece dene ve beni alt et. Tamam.
If you insist.
Aa, skill'ler var. Aa, bu kötü. Ya ben beğenmedim ki ben. Ben bunu beğenmedim ha. Yani cidden kötü. Hop, nereye gidiyor bu? Gel buraya.
<laughs> I bet I got you pretty good.
Doğu yine. Tamam. Bitti mi? Gidiyor muyuz şimdi? Tamam. Hani bu kötü abi bok. Ben kılıcıma daha mutluydum ya.
I can do this. I'll figure something out.
Şimdi bir şey çözebildim. Tamam, nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz? Yo. Herhalde buradan gidiyoruz. Bir dakika, biz buradan geldik tabi. Hadi gidelim bakalım.
Darkness lend me strength.
Ya en kötü ne olabilir ki? En kötü bir daha ölürüz. Bir daha öldüğümüz zaman.
Thunder.
Şu gök gürültüsü bu mu?
Is that?
Daha farklı şeyler buluruz. Daha farklı silahlarla yola devam ederiz.
Is this really him?
Kabul edelim. Bu gerçekten tamam.
Okay.
Hades adında Olympus bu ve sizi kabul ediyorum.
In the name of hate.
Greetings there, young man.
Babacım. Oha, Zeus.
Look, your father's always been rather difficult, and he's not so much as called in quite some time.
Selamlar genç adam. Bakman her zaman oldukça zordu ve uzun süredir aradığın kadar da değil.
You'll have a better home where you belong, here on Olympus.
Olympus'ta ait olduğun yerde dahi iyi bir evimiz olacak ve yolculuğumuzda size yardımcı olmak için kutsallarımı alın.
And to help you on your journey, have my blessing.
Wow. Görkemli gök gürültüsü. Sizin özel yakın...
Özellikle yakınındaki düşman vuruşuna şimşek. Ha, büyük tabi bunu alacağım ya. Epic ya bu. He. Bunu alacağım ben.
Lord Uncle Zeus lending his support.
Abi
Never thought I'd see the day.
Lord amca Zeus desteğini veriyor.
Or night. Whenever.
Tamam, Zeus da bizim yanımızda. Yani anladığım kadarıyla Zeus, Meus hepsi bizim yanımızda zaten. Abi bu kötü. Ha, cidden bu kötüymüş ya. Ya ben bu kostümü beğenmedim yani. Bu çark kötü.
Composed of such in. Good thing I'm not dead.
İyi ki ölmedim lan, dur. Bu çark kötü abi. Diğer kılıcımız daha iyiydi. Yani net daha iyiydi yani. Açık ara farkla. Tamam abi.
Witches.
Gençler siz benim videoları büyük ihtimalle, hatta büyük ihtimal değil, size bir tavsiye vereyim.
That was for last time.
Bununla ilerleyebilsem daha güzel olacak da. Çok kötü ya. Bir dakika, alışamadım. Tamam. Böyle hızlı hızlı. Ha, bunlar en azından uzaktan uzaktan indireceğiz. Tamam, okey. Böyle güzel güzel indiririz biz bunları. Siz benim videoları yemek yerken izleyin abi. Bak, vallahi bile sıkılmazsınız. Çok keyifli olur. Yemek yerken izleyin. Bu bölüm biraz uzun sürecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü biraz en başta vakit kaybettiğimiz için falan. Oyuna alışalım alışalım derken gel lan buraya. Çok güzel. Gel. Selamünaleyküm. Oha, lavuk uçtu. Dayı ne iş? Oo, aynı Metin 2 gibi ya.
Coin from the dead.
Vallahi bile Metin 2'deki çarlar gibiyiz. Tamam, bunlara vurduğum bir bok olmuyor zaten. Tamam, buna siktir olup gidelim artık. İlerle baba. Aynı Metin 2 gibi ya. Metin 2'de okçu almışım da kasıyorum sanki. Bunlardan bir numarası var mı? Bunlardan bir şey çıkıyor mu? Yok. Ne haber lan?
Dayı siz var ya bana gelene kadar
Next.
affedersin ama bak Zeus'un şimşeği var bende ona göre. Oha. Lan o gel ver onu geri ver. O bir boka yaramaz. Hoppa. Umarım mikrofon iyidir ya. Ciddi söylüyorum şu an hiç farkında değilim ama. Yani sesim gayet tok ve güzel geliyordur. Geçen sefer buradan gitmiştik. Şimdi buradan gitmek istiyorum. Evet. Oy.
They absorbed my blood.
Oo, bunlar saldırıyor lan. Bunlar harbi saldırıyor hacı. Ne iş? Nasıl dodge? Nasıl dodge ama dodge mechanics ya. Zeus amcamızın
What do we have here?
okuyla beraber akıyoruz alemlere. Şimdi babacım buradan mı gideceğiz? İlk önce bundan ben bir emin olmak istiyorum. Evet, emin oldum ve oradan gideceğiz. Devam ki. Devam ki baba. Vur. İndir. Çok güzel. Çok güzel abi, o değil de ben bu oyunu çok oynamak istiyorum ve hepsini videoda oynamaya özen göstereceğim YouTube için. Ama bu iş benim için çok zor olacak. Çünkü ay Allah belanı vermesin. Lan siktir git. Lan. Oha. Oğlum buna çok vuruyor lan.
Dust.
Oha. Abi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim kılıç daha iyiymiş. Vallahi billahi kılıç daha iyi. Gel lan buraya. Lan. Şerefsiz. Harbi kılıç daha iyi ya.
This can unlock something back home.
Yok abi ben bu oku beğenmedim. Ok tırt. Şimdi nereden gidelim?
They got me. No way to patch up. Got to keep going.
Buradan gitmek istiyorum. Neden buradan gideceğim bilmiyorum ama. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık?
Think I hear the river.
Selamünaleyküm.
Charon's shop.
Aa. Aa. Şimdi ne var bizde? 50. 3 istemiyorum ben, can lazım bana ya.
Yum.
Tamam aldık bunu. Selamünaleyküm dayı.
Why, good to see you, Charon, mate.
Sövmek güzel Karol dostum.
Just minding my own business, taking in the sights, and sure is awfully convenient to be running into you like this.
Sadece kendi işine bakan manzaralardan görmek istediğim bütün karşılığında kesinlikle buraya toplamını tüm paranı buraya isterdim.
And all this coin I wanted to get rid of.
Tam başka bir şey almayacağım herhalde.
The infernal wares of the Stygian boatman Charon. That would be me.
Peki. Şimdi merak ettiğim nokta şu. Bunlar ne oluyor bunlara? Ha, bir bok olduğu yok. Şimdi ben bu parayı harcarsam bir dahaki öldüğümde doğduğum zaman buradan mı devam ediyor yoksa sıfırdan mı devam ediyor? Ona göre para harcamak istiyorum. Neyse ya. Olsun. Yapıştıralım, devam. Devam abi.
Oh no.
If I could take a minute of your time.
Aslında bu oyun en güzel Twitch'te oynanır ya. Yayınlarda çok güzel giderdi bu oyun.
Come on then.
Ah siktir be. Oğlum ne iş? Oğlum bir durun lan. Ha siktir ya.
So close.
Ha siktir be.
Enough.
Oha ne oluyor? Aa bu ne? Şu an çok farklı şeyler oluyor.
Your father Hades and my father Zeus have not communicated in some time, and Zeus refuses to explain.
Aa, Athena. Babanız Hades ve Zeus bir süredir iletişim kuramadık.
Something transpired between the two of them.
Kuramadılar ve Zeus açıklamayı reddediyor. İkisinin arasında bir şeyler oldu.
Perhaps you know better than I.
Belki benden daha iyi biliyorsundur. Vallahi ben bir bok bildiğim yok. Ben şu an ne yaptığımı da bilmiyorum gerçi. Yani bu verdiğim kararlar ölünce sıfırlanacak mı yoksa öldükten sonra devam edecek mi? Yani bu çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Bilen varsa yoruma yazarsa çok iyi olur. Hani ne olacağını bilmiyorum bunlar. Devam eder mi? Hasarla direnin. Tuzaklara hasarla direnin diyor. Düşmanın saldırısına gelen hasarlara karşı direnin. Hangisini yapalım? Düşman mı? Düşman yapalım ya.
The shield of light.
Şunlar değiş. Şunlar bir şey oluyor mu bunlara? Etkileme falan fistan. Yok. Öyle Metin 2 gibi skill mikil kullanmıyoruz. Yani devam ki o. Bildiği yerden devam ediyor. Peki.
Numbskulls.
O dedi ben bu oku hiç beğenmedim. Yok abi. Kılıcımı verin bana ya.
Abi bana kılıcımı verin abi. Bak vuramıyorum işte, ananı avradını ya. Vallahi vuramıyorum ya. Geber ya. Ha. Pislik herif. Pislik herif.
The key to the way.
Bir sürü anahtar, evet anahtar topladık. Bu anahtarlar devam ediyor ama. Hani ölsek de gebersek de sıçsak da o anahtarlardan devam edebiliyoruz. Şimdi bu cana benziyor. Bu enerjiye benziyor. Benim cana ihtiyacım olduğu için buradan gideceğim.
Long way from home.
Ha, hani can? Can yok burada, daha çok, Allah belanı versin.
You're late.
Hassiktir. Burada dediğim cansız cancıklar var. Bu daha kötü oldu. O değildi lan, yoksa şey ok daha mı iyi? Vallahi şu an telefona bakamayacağım ama ok geberin ya. Tamam. Ama bitmediler tabii ki de çünkü tamam bitti.
A palm of power.
Güzel. Bu ne işe yarıyor?
Good enough to eat.
Şimşek çarpması. Sinir saldırımı düşman şimşek hasarı ya. Tam bu güzelmiş. Düşmanlarına saldırına gelen hasar karşı direnir. Tabii ki de bu. Bu çok önemli abi. B'ye basarsam ne oluyor? Aa. Yer mi değiştiriyor bunlar? Ne oluyor? Tam mesela ben diyelim bunu seçtim. Veya bunu mu seçtim? Ben bir şey anlamadım hacı. Ya yok abi, ben genel olarak bir şey anlamadım. Bu evet, heal de tazeleyemiyoruz. Sıçtık. Yani sıçtık yani. Açık ara sıçtık hacı. Tamam, buradan gidelim artık. Buradan mı gitsek? Dur buradan gidelim bakalım. Allah belanı versin ya. Abilerim ablalarım bu ne?
Heads up.
Of, öleceğiz öleceğiz.
Vallahi billahi paket olacağız ha. Oha. Ben nasıl paket olmadım ya?
Delicious.
Bunu alacağım abi. Biz bayağı boss olacağız. Biz harbi harbi ciddi ciddi boss olacağız yani. Anahtarın peşinden gideceğim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Dayılarım, abilerim, ablalarım, ananı avradını. Yemin ederim Metin 2, Metin 2 gibi. Metin 2, Metin 2. tayfa çok beğenir bu oyunu. O kadar beğendim ki konuşamıyorum bile. Siktir ya. Çok güzel. Ha, bu lanet herif. Çok o ayı yok mu ayı? İyi de dayı biz sıçtık. Hani harbi harbi sıçtık yani ha. Kaçamadık. Nasıl olacak bu iş? Cidden daha önce Hades oyunu oynayanları sorarsa bir söylesin bana. Ha, tekrar en başa döndük.
Just have to try again.
Tekrar denemeliyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi roguelite işte böyle Hades'in evi. İşte roguelite bu şekilde çok fazla sabır ve zaman isteyen bir oyun türü. <laughs> Görüyorsunuz. Hades'i beğendiniz mi? Bu seriden devam edelim mi? Hades'i çekmeye devam edelim mi? Yoksa farklı oyunlar mı çekelim? Yorumlar kısmına parmaklarınıza yazarsınız. Sevinirim. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen adamsındır. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Dediğim gibi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi bakalım. Bay bay.